Merhaba sevgili Aydemir Emlak izleyicileri, ben Ömer Gökbay. Bugün Bandırma Dedeoba köyüne geldik. Burada 435 metrekare içerisinde ev ve ahır kayıtlı bir arsamız var. Görüyorsunuz yerler parke taşıyla döşenmiş. Arabamızla yanına kadar geldik. Arsamızın içerisinde yarım vaziyette bir ev, iki tane de ahır var. Kapı numaraları alınmış, elektrik direği dibinde, suyu bağlı arsamız. Evet, yan taraftaki zeytinlikten başlayalım tanıtıma. 4 dönüm kadar zeytin ağacı var. Görüyorsunuz zeytin ağaçlarımız verimli. Burada yollar parke taşı yapılmış. Bölgede sulama barajına arsamız 150 metre mesafede. Bandırma'ya 15-16 kilometre civarında. Bandırma il olma kapasitesinde bir ilçe şu anda. Yatırım alan bir bölge. Evet, burada da komşumuz var. Evet, Sezgin abiyle birlikte sohbet ediyorlar. Evet, arsamıza geçiyoruz. Evet, arsamız burası sevgili takipçilerimiz. Şuradaki ilerideki duvardan itibaren bahçemiz burası. Bu şekilde. İlk olarak yapımı devam eden evimize doğru gidiyoruz.
Evet, belirli sebeplerden dolayı yapımı yarım kalmış. Bu şekilde evin duvarları. Burası salon olarak düşünülmüş. Mutfak bölümü. Bu şekilde. Burası bir odamız. Bir oda da burada var. 70-75 metrekare civarında 2+0 şeklinde düşünülmüş bir evimiz. Evet, bahçemiz burası. Bahçemizin duvarları. Yan taraftaki zeytinlik komşumuz. Kapı numaraları var. Elektriği, suyu bağlı. Tabii bunlar yıkılarak arsamızın alanı genişletilebilir. İsterseniz bu şu an ekranda görünen damda hayvancılığa devam edebilirsiniz. Evi tamamlayıp. Biraz da içerisine bakalım. Evet. İçerisinde bir tane köpeğimiz var. Bu şekilde. Çatısı güzel. Akma kokma yok. Bu şekilde gayet yeterli. 435 metrekare. Tapuda ahır ve ev kayıtlı. Hani dilenirse inşaat için sıfırdan tadilat projesi çizilip inşaat baştan başlanabilir. Yan taraftaki evlerimiz bu şekilde. Köyde komşuluk var. Daha geleli 10 dakika oldu. İki kişi direkt çay içmeye davet etti bizi. Çekimimizi yaptıktan sonra çay içmeye davetliyiz köy kahvesine. Yan taraftaki komşumuzun bahçesi bu şekilde. Etrafını tel, çitlerle örmüş. Bahçesini ekmiş. Şirin bir köy evinde oturuyor. Evet, köyde Bandırma Belediyesi'nin çöp konteynerları var. Çöpler düzenli şekilde toplanıyor. Evet, bölgede hayvancılık ve çiftçilik meşhur. Arsamız bu şekilde. Evet, birazdan da havadan drone ile göstereceğiz arkadaşlar. Kadastro parsel uygulamasından Ender Kardeş size bölgenin durumunu ve konumunu gösterecek. Birazdan yapacağımız drone çekimiyle de yakında olan sulama göletini, arsamızın konumunu, köyü havadan seyredebilirsiniz. İletişim numaralarımız altta yazıyor. Çıkan numaralardan bana ve diğer ofis arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz. Bandırma Dedeoba'daki 435 metrekare olan arsamızı sizlere tanıttık. Havadan drone çekimleriyle de daha net bir şekilde görebilirsiniz. Gönen Aydemir Emlak YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Abone olun ki daha nice güzel çekimleri izleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.